Merhaba değerli dinleyiciler. Enerji Maliyet Yönetimi podcast serimizin yepyeni bölümünde gece vardiyasının loş ışıkları arasından selamlıyoruz. Bir kez daha kulaklığınızın diğer ucunda buluştuğumuza memnuniyetle bugün fabrikada mesai bittiğinde bile sayaçların sessizce dönmeye devam etmesine yol açan o görünmez hırsızları, vampir yükleri yakından inceliyoruz. Üç vardiyalı düzeni olmayan veya gece üretimini minimumda tutan pek çok tesiste makinalar kapalı görünse de enerji panolarındaki akım pensleri farklı bir gerçeği fısıldar. Kapalı olduğu sanılan bir C N C tezgahının, ambalaj hattının ya da bant konveyörünün kumanda devresi gece boyunca kıpırdamadan çalışıp kilowatt saatleri yutar. Gece bekçisi kahvesini yudumlarken elektriğin görünmez hortumu şirket kasasından para emmeye devam eder. Bu gizli tüketimi yakalayabilmek için ideal yöntem en az yetmiş iki saatlik kesintisiz yük profili kaydı yapmaktır. Enerji analizörü veya akıllı sayaç verisini on beş dakikalık çözünürlükle kaydetmek, hafta içi, gündüz vardiyası, gece shift arası ve hafta sonu duruşu gibi tüm operasyonel modları aynı grafikte görmemize imkan tanır. Kayıt boyunca güç faktörü, aktif güç, kapasitif ve endüktif akım yönleriyle kilovolt amper değerlerini de izlemek, ekipman bekleme modlarındaki reaktif davranışı ortaya çıkarır. Örneğin pazartesi gecesi yirmi üçte kapatıldığı düşünülen bir paketleme hattının kontrol paneli bir kilowatt civarı sabit yük çekerken, konveyör sürücüsünün bekleme modundaki kayıplarıyla birlikte toplam iki buçuk kilowatt seviyesine ulaşabilir. Üç vardiyalı bir işletmede hafta içi beş gece boyunca duran, hatta yalnızca bu bekleme yükü yılda beş yüz yirmi saat boyunca çalışır. Aktif enerji bedelinin kilowatt saat başına yaklaşık iki lira altmış kuruş, dağıtım bedelinin ise bir lira yetmiş kuruş dolayında seyrettiği Mayıs iki bin yirmi beş tarifesinde bir tek hat bile yılda dört bin lira düzeyinde gereksiz maliyete yol açar. Bu rakama kapasitif fazlaya düşen güç faktöründen doğabilecek reaktif ceza ihtimali dahil değildir. Vampir yüklerin kökeni genellikle kontrol trafoları, servo sürücülerin bekleme modları, hidrolik ünitelerin sirkülasyon pompaları ve basınçlı hava sistemlerindeki otomatik valflerin sızıntılarıdır. C N C N C tezgahlarını örnek alalım. Operatör makineyi kapattım dediğinde ekran kararır, fakat servo amplifikatörler güvenlik gerekçesiyle düşük akımlı hazır bekleme modunda kalır. Bu modda eksen başına elli watt civarı tüketim gerçekleşir.
Üç eksenli bir tezgah, kontrol paneli dahil toplam iki yüz watt lükse benzer bir parıltıyla karanlıkta çalışmayı sürdürür. Yanındaki hava kompresörü ise iş emri bittiğinde durdurulsa bile hat sızıntıları sebebiyle basınç regülatörü marifetiyle on dakikada bir tekrar devreye girer. üç kilowatt nominal motoru her devreye girişte yetmiş saniyelik boşta çalışma döngüsüne girer. Bu döngülerin gecelik tekrarı tesisin kapalı dönemine gizlenmiş bir vampir yük şelalesi oluşturur. Perde arkasının bu denli kalabalık olduğunu görmek yöneticilere iki temel aksiyon penceresi açar. Birincisi, otomasyon katmanında güç kontaktörlerini ve sürücü beslemelerini üretim emirleri girilmediğinde tamamen devre dışı bırakacak enerji yönetim senaryoları oluşturmak. İkincisi ise insan faktörünü göz ardı etmeden operatörlere vardiya sonunda uygulayacakları net kontrol listeleri vermektir. Konveyörlerindeki sensör ledlerinden tutun da vidalı kompresörün emiş valfine kadar enerji kesen bir anahtar olup olmadığını sorgulayan kısa doğrulama adımları çok kez bileşik faiz etkisiyle dev tasarruf getirir. Bu noktada planla uygula kontrol et döngüsünün kontrol basamağı yalnızca rapor takibi değil, bizzat yerde dolaşıp kulakla, termal kamera ile ve veri ekranlarıyla ikili teyit yapmaktır. Yük profili analizinin sıradaki adımı veriyi görünür kılmaktır. En basit yol üç günlük kayıt üzerinden ortalama eğri çıkarmak ve referans çizgiyle gece gündüz tüketimini yan yana yazmaktır. Örneğin gündüz aktif üretim gücünün sekiz yüz kilowatt olduğu bir hatta saat yirmi iki ile sabah altı arası tüketim ortalaması elli kilowatt görünüyorsa bunun ne kadarının baz yük, ne kadarının vampir olduğunu ayrıştırmak gerekir. Baz yük, yani soğutma sistemleri, güvenlik aydınlatması ve bilgi işlem odası gibi vazgeçilmez unsurlar tanımlanınca geriye kalan dalgalı hat vampir olarak etiketlenir. Büyüteçle baktığınızda packaging hattı kontrol devresiyle konveyör sürücülerinin alçak tonda vınladığını, bir de kalıp makinesinin hidrolik pompasının periyodik nöbet tuttuğunu görebilirsiniz. Hepsinin gücü düşük gibi görünür fakat toplamın yıllık etkisi kimi zaman fabrikanın tüm enerji verimliliği hedeflerini gölgede bırakacak büyüklüğe ulaşır. Burada kilit nokta, yüzde yarım ya da yüzde bir mertebesindeki kaybın bile kar marjlarının daraldığı dış rekabet ortamında doğrudan net kara yansımasıdır. Peki çözümler neler? Öncelikle otomasyon yazılımınıza iş emri olmadığı anda ana sürücü beslemesini kesin komutu ekleyin. Hidrolik ya da hava gereksinimi olmadığında motor koruma rölesi üzerinden beslemeyi kesen röle mantığı birkaç satırlık kodla uygulanabilir. Enerji yönetim sistemi kullanan tesislerde ise Kilovolt, amper ve kilowatt değerlerindeki eşik değişimlerini gerçek zamanlı takip edip beklenmedik gece yüklerine anlık alarm ürettirmek, bakım ekiplerinin olay gerçekleştiği anda müdahalesini sağlar. Daha hızlı bir çözüm için operatör panosuna vardiya sonu kapatma listesi eklemek de düşük maliyetli bir başlangıçtır. Liste basittir. C N C, ana kontaktörü kapandı mı? Konveyör sürücüsünün hazır modu devre dışı mı? Kompresör basınç ayarı gece değerine alındı mı? Her biri on saniye sürmeyen bu adımlar kombine edildiğinde yılda on binlerce kilowatt saat tasarruf ettirecek zincirleme etki yaratır. Türkiye'de endüstriyel tarifelerde gece penceresi çıplak aktif enerji bedeli açısından gündüze göre yüzde on civarında indirimli görünse de reaktif ceza ve dağıtım katsayısının sabit kalması sebebiyle toplam fatura içinde kayda değer bir avantaj sağlamaz. Bu nedenle nasıl olsa gece ucuz yanılgısı, vampir yükleri görmezden gelmenin meşrulaştırıcı bahanesi olmamalıdır. En iyi senaryoda bile tasarruf edilmemiş her kilowatt saat finans departmanının gözünde kayıp fırsat olarak kritik tabloya yazılır. Kaldı ki sürdürülebilirlik raporlarında görünmez kayıplar karbon ayak izi artışı olarak kayıtlara geçer. Elektrik karışımındaki yenilenebilir payı yükselse dahi gereksiz tüketim ham karbon emisyonunu büyütmeye devam eder. Son olarak teknik bir uyarı, gece devresini kapatırken kontaktör kullanıyorsanız servo sürücülerin güç kesildiğinde referans kaybetmesini engelleyecek şekilde batarya veya güvenli durdurma fonksiyonunu doğru ayarladığınızdan emin olun. Aksi takdirde ertesi sabah referans alma süresi uzar, operatör verim kaybı sebebiyle prosedürü atlamaya meyleder ve tasarruf çarkı durur. Aynı gereklilik hava kaçağı avına çıkarken de geçerlidir. Basınç düşürme testi sonrası tesis yeniden basınçlandırılırken üretim planıyla çelişmemek adına bakım üretim koordinasyonu sağlanmalıdır. Enerji yönetiminde sihirli formül yok ama görünmez gece tüketimini görünür kılmak her zaman ilk ve en yüksek getirili adımdır. yetmiş iki saatlik yük profili analiziyle başlayan yolculuk, basit aç kapa disiplinleriyle birleştiğinde yıllık enerji maliyetlerinde çift haneli yüzdelere varan tasarruf kapılarını aralar. Bugün siz de tesiste ışıkları kapatıp çıkmadan önce sayaç ekranına bir bakın. İbre hala dönüyorsa bilin ki bir vampir yük karanlıkta pusuya yatmıştır. Farklı bir bölümde yine tasarrufun heyecan verici başka bir yönünü konuşmak üzere buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, enerji dolu günler dileriz.